Revizyon burun ameliyatları neden daha pahalı? Çünkü revizyon burun ameliyatları daha uzun sürüyor. Normalde ilk primer bir ameliyat oluyorsanız, yani ilk defa bir ameliyat oluyorsanız bu yaklaşık olarak 2,5-3 saat süren bir ameliyat. Ama revizyon burun ameliyatları genelde 4-5 saat süren ameliyat süresi oluyor. Buradaki aslında revizyon ameliyatlardaki en büyük fiyat farklılığı nedenlerinden bir tanesi de alınabilecek sonuçlar ve hastanın beklentisiyle doktorun daha çok fazla titiz çalışma ihtiyacı. Burun ameliyatı aynı bir satranç oyunu gibi. Yani ilk başta daha önceki ameliyatla ne hatalar yapılmış, ne problemler var. İlk önce onu saptıyorsunuz. Sonra yeni şekilde organize ediyorsunuz. Tabii ki bu kıkırdak yapıları bozulduğu için de bunlar hiçbir zaman 2 kere 2 4 etmiyor. Yani yapıları tekrardan şekillendirmek çok zor. Burada burun ameliyatlarındaki revizyon ameliyatlarının en çok zor olan kısmı burun kıkırdakları çok eşsiz bir anatomiye sahip ve bu anatomi değiştiği zamanlarda tekrardan orijinal anatomiye ulaşmak çok zor oluyor ve bu yüzden de ameliyat gerçekten çok daha uzun bir zaman alıyor. Burun ameliyatı kaç defa yapılabilir? Burun ameliyatı aslında bir defa yapılması gereken bir ameliyat. Çünkü ne kadar az travmayla bir ameliyat oluşursak sonuçlar o kadar iyi oluyor. Tabii ki işler yolunda gitmeyebilir ve sonrasında başka bir ameliyata ihtiyacımız daha duyabilir veya istediğimiz sonuç ortaya çıkmamış olabilir. Bu zaman revizyon burun ameliyatlarına başvuruyoruz. Buradaki yapılan işler ne kadar hastanın isteğine ulaşabildiğimizle alakalı bir şey aslında. Yani hasta bazen daha böyle bizden olması gerektiğinden daha farklı sonuçta isteyebilir ama sonuç olarak bu işin bir olabilirliği oluyor genelde ve o yüzden de ona ne kadar ulaşabildiğimizle alakalı sorunlar. Benim en çok yaptığım ameliyatlar içinde burun ameliyatı geçtiği için mesela en çok da gelen hasta mesela 7 defa ameliyat olmuştu. 8.si ben. Tabii ki ameliyat başarısı çok daha düşüyor böyle durumlarda. Çünkü önünüze gelen doku artık kendi anatomisini kaybetmiş, böyle yumuşak, sanki bir et parçasıyla oynatıyormuşsunuz gibi oluyor. Onun için de kıkırdakları koyuyorsunuz, tekrardan aynı ışık yansımalarını yapmaya çalışıyorsunuz. Onlar birazcık daha meşakkatli, daha zor işler. Ama sonuç olarak hasta mutlu değilse tekrar tekrar yapılmasına ihtiyaç var. Mutluluğu bulana kadar diyebiliriz açıkçası.